Lamborghini Mercy, Lamborghini Mercy, Lamborghini Mercy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber atık malzemeler ile tripod yapımını göstereceğiz arkadaşlar. Bu videoya 15 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Bundan sonra daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi videomuza geçelim. Atık malzemelerle böyle selfie çubuğu ya da tripod falan tarzı bir şey yapacağız. İlk önce gösterdiğim yerden şöyle bir telefon kutusu olabilir.
Yaklaştırayım mı abi?
Yani şu telefon kutusu. Şu gösterdiğim yerden yanlardan da üstlerden de kesiyoruz.
En sonunda zaten halini göstereceğiz.
Aynen, en sonunda işte kesiyorsunuz. Sonra telefonunuzu buraya sıkıştırıyorsunuz. Şuradan da bir tane böyle tahta bir parçasını yapıştırın. Telefonda koyduğunuz zaman şöyle tahtayı da kaldırdığınız zaman böyle duracak. İstiyorsanız yapılmış halini gösterelim size.
Aynen. Bir de lastik lazım.
Evet, bir de lastik olursa sabitlemek için
İki tane. Bir de arkadaşlar ince bir tane tahta lazım.
kutu, tahta, iki tane de. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi az önce tanıttığımız ürünün yapılışını göstermemize gerek yok herhalde ya. Kolay yaparlar. Sadece anlatacağız şöyle.
İnce bir tane şey lazım.
Şöyle kestikten sonra telefonunuzda sabitliyorsunuz. Şöyle.
Kamerayı aç göster abi nasıl gözüküyor.
Tamam. Şu aşağıdan da iki tane açıyorsunuz, böyle delik açıyorsunuz ki lastikler tam tutsun diye.
Aşağısına. Bu arada ince bir tane tahta lazım değil mi?
Şöyle. Evet, şöyle bir tane tahta lazım. Şimdi telefonu açalım. Şöyle. Şimdi şöyle istediğiniz gibi çekim yapabilirsiniz. Alt taraf falan gözükmüyor. Elinizin olduğu taraf.
Öbür tarafı da çekebiliyor değil mi?
Yani istediğiniz gibi çekim yapabiliyorsunuz. Şöyle kamerayı öbür tarafa alayım.
Çok iyi gözüküyor. Hem arkadaşlar para vermeniz de gerekmiyor. Uygun bir tane.
Şöyle yaptık.
Şöyle ben yaklaştırayım.
Şunu birazcık şu yana alırsanız bu taraftan çıkıyor. Ama kamerayı böyle ters çevirirseniz kamera üst tarafta kalırsa alt tarafta çıkmıyor. Şöyle istediğiniz gibi çekebilirsiniz.
Bu videodan dolayı abime teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evde artık malzemelerle para harcamadan istediğiniz ürünü yapabilirsiniz.
En fıstık gibi oldu.
Yani aklınızda önemli olan güzel gözükmesi değil, sizin işinizi görmesi.
Aynen.
Bu da Mert'in çoğunlukla işini görecek diye düşünüyorum. O yüzden çok güzel bir şey değil ama en azından işini kolaylaştıracak.
Arkadaşlar bu video için kaç like gelsin abi?
Bu video için Eğer seni seviyorsalar like'a bassınlar.
İnşallah. Bir arkadaşlar
Kanalın büyümesini istiyorsalar
güzel bir like atın, çok sevinirim.
şöyle bir şey.
Şöyle biz yeniden gözden geçirelim. Arkadaşlar bu arada ince tahtayı yapıştıracaksınız telefon kabına.
Evet. Şöyle bir şey yani çok. Bir tane telefon kutusu. Şuraya bir delik açacaksınız telefonunuzun sığacağı şekilde. İki tane lastik. Lastik olması şey değil yani illa lastik olmak zorunda değil. Onu tutacak bir şey. Bir tane de tahta işte. Bu kadar.
Aynen öyle arkadaşlar.
Yani sizin işinize yaraması için.
Bu arada Faruk abimin YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Ben aşağıya yazarım.
Allah razı olsun.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
İşte bu kadar.
Bay bay arkadaşlar.